Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Koza grubu ile devam edelim. Koza Altın şirketimiz karşınıza teknik manada yaşanan yükseliş yönlü eğilimler bir kez daha şirkette geldi. Sizlere sürekli anlatıyorum Koza Altın şirketini, biliyorsunuz ki on beş Ekim itibariyle on dokuz on sekiz aralığı, bu on dokuz elli on sekiz elli aralığı artık bu şirketin birinci kademesidir. Buradan artık alanlar ya da ikinci kademesi de biliyorsunuz şirketin, çünkü on altı, on altı elli bu kadar diye anlatmıştım. En kötüsü geride kaldı, bitti. Bundan sonra yalnızca tek beklentim benim yükseliş. O yüzden isteyen portföyüne ekleyebilir, isteyen trade odaklı alabilir, her türlü olur. on altı elli, on altı, on altı elli alt bölge. Burası birinci kademe. Bitti yani fiyatlar bu kadar. on altı, on altı elli birinci kademe. on sekiz elli, on dokuz elli ikinci kademe. Buraya kadar. En kötüsü geride kaldı. Artık toplayın, bundan sonra alın. Bundan sonra vakit hareket vakti olmalı diye anlatmıştık. Beni yanıltmadı. Koza grubu şirketlerinin üçünü de alınması gerektiğini artık anlatmıştım sizlere. Beni yanıltmadılar. Hareketler başladı yine. Artık çok büyük beklentilerimiz tabii ki yok. Ama böyle ufak tefek kısa vadede, orta vadede para kazandırabilecek olan şirketler bu şirketler diye hep anlatıyorum sizlere. Yine öyle oldu. Bugüne kadar hep anlattım. Son yaklaşık olarak bir yıla bakın. Hep Koza, hatta iki yıla bakın. Hep Koza grubu şirketleri hep bizim takip listemizde var. Hep de para kazandık. Yani hep de para bırakıyorlar. Ama satarsanız para bırakıyorlar. Yani al sat tahtası bunlar. Ne demektir peki bu? Bugüne kadar hiç ben size iki yıldan beri alın tutun diye anlatmadım. Hatta portföylere dahil ettim. Onda bile hep alın satın beklemeyin. Kâr cebe yakışır. Alın verin diye anlattım. Hatırlayalım hep beraber. Bak bir iki dedik. Buraya kadar. Bak yine bir iki topla.
Buraya kadar. Bak yine bir. Buraya kadar. Hareket bir noktaya kadar. Yani bunu söylemeye çalışıyorum. Bak yine şimdi burası. Yani alttaki fiyatlar belli. Koza altın şirketi hep bu noktalara gelir, hareketini yapar. Bu noktaya gelir, hareketini yapar. Bu noktalara iner, hareketini yapar. Bak tekrar buraya inmiş, yine hareketini yapmış. Bu mantık böyle ilerliyor. Yine, yine aynı şekilde. Geri çekilmiş, alttan yerine koymuş yatırımcı yine gitmiş. Yine alttan yerine koymuş. Mantık böyle ilerliyor diye anlattım. O yüzden görüşümü korumaya devam ediyorum. Şirketteki hedef birimiz bellidir. Yine ben buradan başlamıştım biliyorsunuz ki hareketler gelir demeye. Evet, kısa vadede iyi hareketler geldi. Ben kısa vadeli aldım diyenler için zaten şirket gitti bu süreçte yüzde yirmi beş prim tabii ki yaptı. Kimse kimseye bir ayda yüzde otuz para vermez. Ama ben daha beklerim diyen için dediğim gibi ne anlatmıştım sizlere. Orta vadede beklenebilir. Sonuçta yirmi dört e, lira kırk kuruş ila yirmi beş aralığı bu şirkette beklenebilir. yirmi dört elli yirmi beş aralığı ilk hedefi. Daha sonra piyasaya bağlı yirmi beş sekiz yüz yirmi altı ara hedefi. yirmi altı aşıldı mı üst bantlar. Biraz daha orta vadeli daha iyi hareketler gelir diye anlatmıştım. Daha sonra yirmi dokuzlar otuzlar, yirmi dokuz otuz aralığı. Orası aşıldı mı otuz bir sekiz yüz otuz dörtler. Onlar daha orta vadeli hareketler. Beklentimiz bunlardı. Orta ve uzun vadeli dönemde bu şekilde beklentilerimiz söz konusuydu. Görüşümü hala korumaya devam ediyorum. Trade odaklı ilerlenebilir bir şirket diye sizlere biliyorsunuz ki anlatmıştım. Hala da görüşüm aynı. on sekiz elli on dokuzdan alınmalıydı. Ve işte hareketler geliyor. Hala da anlatmaya devam ediyorum. Bu üstteki hedefler beklenecek yani. Bundan sonra konu şirket ineceği yere kadar indi. Bundan sonra artık konu yavaş yavaş anlattığımız fiyatlara gitmesi, inşa etmesi, yükselmesi. Bu şekilde yürüyecek piyasa. Bilginize on sekiz elli on dokuz patlamadığı müddetçe önü yönü yukarı yönlü olmalıdır görüşümüzü korumaya hala devam ediyoruz. Değişikliğe gitmiyorum bilginize. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.